Merhaba, ben Almeda Sayışman. Evime hoş geldiniz. Bugün böyle birkaç yerden, bahçemden olsun, şu alanımdan olsun, başka alanları çekip sizler için böyle birkaç ipuçları vereceğim dekorasyonla alakalı. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi şöyle nelere dikkat ediyorum. Hani normal ki Almeda'yı anlatayım size daha iyi. Çünkü çocuklardan önceki Almeda'nın bir tarzı var. Bir de çocuklardan sonraki Almeda var. <laughs> Çocuklardan sonra anlarsınız ki çok fazla dekorasyon, dekorasyon böyle şeyine giremiyorum tabii. Zaten her şey kırıldı, her şeyim kırıldı. Biblolardan tutun hani abajur falan, yani her ay böyle kırılmaya başladı. Ben de hepsini kaldırdım. Çocukların ulaşamayacağı bir yere koydum. Çok önemli misafirlerin geldiği zaman böyle <laughs> salonumda yeniden yerleştiriyorum. Çünkü bu işin sonu yok. Çocuklardan önceki Almeda'yı sorarsanız şöyle, ben çok sakin evleri çok seviyorum. Bej, beyaz, kahverengi, bu tarz tonları çok severim. Çok fazla yorucu tonları sevmem. Salonumu veya işte hani oturma grubumu veya yemek masamın olduğu yer, yeri şey seviyorum. Yani daha çok bu tarz tonları seviyorum ve daha sakin. Ama şöyle çiçeklere mesela bayılıyorum. Ha, renkleri oradan yakalıyorum. Mesela hani atıyorum koltuklar beyazsa yeşil bir çiçek ya da işte ne bileyim daha renkli bir çiçek olabilir. Ben bu tarz çiçeklere bayılıyorum. Çiçeklerle böyle evimi renklendirmeyi seviyorum. Bu tarz vazoları çok seviyorum. Ama tabii dediğim gibi bunlar kaç kez kırıldı. Bunlar yenileri. <laughs> Zavallım <laughs> çiçeklerim de neler çekti. Bu evdeki en mutlu anım. Ya şöyle iki tane çocuğum var. Biri Efe, biri Alina. Yani gerçekten daha büyük bir mutluluk olamaz benim için. Çok küçükler. Biri üç yaşında, biri bir yaşında. Her gün yeni bir şey görüyorum. Mesela bugün yeni bir kelime kullandı Efe. Alina dün ilk adımını atmış oldu. Yani bunlar benim için çok büyük mutluluklar. Evet ve şimdi evimin en sevdiğim köşemdeyim. Gerçekten ben doğaya zaten bayılan bir insanım. Gerçekten doğayı çok seviyorum. Bahçemde çok şanslıyım o konuda. Bahçem büyük ve gerçekten hani istediğim gibi e, dekor yapabiliyorum. Bu alanım ama gerçekten en fazla vakit geçirdiğim alanım. Ve şöyle diyebilirim, yazın misafirlerimi de aslında burada ağırlıyorum çoğunlukla. Çünkü en sevdiğim de ağacım var burada. Kestane ağacım. Bayağı otuz kırk yıllık bir ağaç bu. O yüzden hani şey, en güzel vakitlerimi burada geçiriyorum. Çocuklarımı böyle uzaktan takip edebiliyorum. Tatlımı alıp ya da işte başka ya da kitabımı alıp burada okuyabiliyorum. Gördüğünüz gibi bahçemi dekore ederken de böyle bu tarz renkleri seçiyorum. Bazı insanlar için yaz şeydir, Cıvıl cıvıl böyle şey, dediğim gibi turunculuk, turkuazlık falan. Ben bunların içinde tek şey yapabileceğim hani bir tane turuncu yastık ya da işte bir tane turkuaz yastık olabilir. Bu tarz benim tarzım gerçekten, dediğim gibi. Bu hasır sehpalar bayılıyorum. İnanılmaz çok seviyorum çünkü hani şu tarzıma da çok uyduğu için hasır, örgü, keten, hani bu uyumu çok seviyorum. Burası benim en dinlendirici köşem diyebilirim. Böyle akşamüstü çayımı alıp, kitabımı alıp böyle çocuklar da uykuya hazırlanırken ben burada dinlenmiş oluyorum genelde diyebilirim. Hani dinlenebileceğim kadar. Ama gerçekten bu salıncağı çok seviyorum bu arada. Yıllardır kullanıyorum. Çeşit çeşit kırlentlerle bazen renklerini değiştiriyorum kırlentlerin. Yine burada şey var, örgü var gördüğünüz gibi. Hiçbir zaman <laughs> vazgeçmiyorum tarzımdan. Onun dışında yine sevdiğim bir köşem diyebilirim. Evet, şimdi soframı hazırladım. Misafirlerimi bekliyorum. Misafir gelene kadar ben size hemen böyle bir soframı anlatayım. Ben şöyle Amerikan servislerine bayılıyorum. Hep masamda Amerikan servisleri kullanıyorum. Bu keten peçeteleri bayılıyorum. Bunların halkalarına bayılıyorum. Çok böyle doğal bir hava atıyor masaya. Size daha önce de anlattığım gibi sofralar benden sorulur. <laughs> Ama bir detaylara bakmanızı ben rica ediyorum. Böyle tek tek bakın çünkü çok uğraştım. Mutfakla pek aram olmasa da sofraları gerçekten çok seviyorum. O yüzden böyle saatlerce uğraşabilirim. Brunch olsun ya da işte akşam yemeği olsun. Gerçekten böyle süslü püslü olduğu zaman az yemek yendiğini <laughs> düşünenlerdenim. Çünkü hani gözün doyuyor bir kere. Ondan sonra zaten yemeğini de formunu da e, koruyabiliyorsun diye düşünüyorum. Evet, bu da benden ufak bir tavsiye arkadaşlar. Öyle düşünebiliriz. Umarım dekorasyon önerilerimi beğenmişsinizdir. Benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi.